Daha önce JavaScript ile uğraşmadıysanız 3 eşittir işareti size yabancı gelebilir. Diğer programlama dillerinde karşılaştırma yapmak için 2 eşittir işaretini kullanıyoruz. Fakat JavaScript'te 2 veya 3 eşittir işaretini kullanabiliyoruz. Bu videoda da bu ikisi arasındaki farklara bakacağız. JavaScript'te 2 eşittir işareti sadece değerleri karşılaştırıyor. Yani inputların türleri önemsiz. Burada ne demek istiyoruz? Bunu görelim. Console log dedikten sonra buraya bir ifade yazıyorum. 1 eşittir string 1 yazıyorum. Normal şartlarda bunun false dönmesini bekleriz. Çünkü sol tarafta bir sayı görürken sağ tarafta bir string görüyoruz. Fakat burada 2 eşittir işareti kullandığımız için otomatik olarak bunlar birbirine dönüştürülüyor. Yani sol tarafta bir sayı varsa sağ taraftaki string'in değeri, yani sayı hali alınıyor ve konsolda true'yu görüyoruz. Bunu kaydedelim. Node index.js diyerek çalıştıralım ve konsolda true'yu görelim. Şimdi bu string yerine gidip true yazarsam konsolda yine aynı değeri göreceğim. Çünkü bir boolean değeri olarak true'yu temsil eder. True da sayı olarak 1'i temsil ediyor. Şimdi bunu kaydettim. Tekrar çalıştırıp true'yu görüyorum. Ya da buraya gidip 0 yazarsak, buraya gidip false yazarsak bunlar birbirine dönüştürülüyor ve çalıştırdığım zaman bu eşitliğin true döndüğünü görüyorum. Yani burada bilmemiz gereken şey, 2 eşittir kullanıyorsak verilen inputlar birbirine dönüştürülebiliyor ve dönüştürülmüş halleri karşılaştırılıyor. 3 eşittir işareti ise hem değerleri hem türleri karşılaştırıyor. Az önce yapmış olduğumuz örneği tekrar yapalım. Fakat 3 tane eşittir işaretiyle kaydediyorum. Tekrar konsoluma gittim. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi bize false döndü. Çünkü 3 eşittir işareti hem değerlerine hem türlerine bakıyor. Burada solda bir sayı var. Sağ tarafta ise boolean var. Değerleri aynı olsa bile türleri farklı olduğu için burada bize konsolda false döndürdü. JavaScript ile kod yazarken genellikle 3 eşittir işaretini kullanırız. Çünkü bizim istediğimiz karşılaştırma bu olur. Hem değerlerin hem türlerin karşılaştırılması. İzlediğiniz için teşekkürler.